Şimdi bu hastamız ameliyat olmakta geç kalmış bir varis hastası. Ayak bileğinin çevresinde yara oluşmuş. Burada da yara oluşmuş. Şu şekilde bol miktarda variköz venleri var şu şekilde. Bir de şurada, şurada ve şurada 3 yerde perforan veni var. Yani bunun ana damarı sağlam ama perforan ven yetmezliği var. Köprü ven diyoruz perforan venleri. Şurada kaçak var. Şimdi onun ultrasonunu görelim. Buraya gel. Şimdi şurası, şimdi burası derin ven. Derin venden böyle yukarı doğru çıkıyor. Yüzeyel vene, yüzeyel venle birleşiyor. Yani yüzeyel venden bu şekilde derin vene giden venlere biz perforan ven diyoruz. Onları şu şekilde ölçüm yapıyoruz. Çapını ölçüyoruz. Çapı oldukça genişlemiş. Bu hastanın çapı 5 milimetreye geçmiş perforan venin. Ayrıca şöyle ıkındırma testi yapıyoruz. Ikınalım.